Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi annem bana kaykay aldı. Ben okuldayken annem bana gitmiş marketten sürpriz almış. Ben de bunu arkadaşımda gördüm, çok istedim. Şimdi annem almış. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Bunun şöyle tüplüsü de var. O da markette ama annem onu almamış. Aslında ondan düşünmüş ama ben bundan istediğim için bundan almış. Paketi de şöyle. Uy. Düştü. Altında da şöyle bir resim var. Şöyle. Market, Costa marketten geliyor bu. Şimdi açmaya başlayalım mı? Başlayalım ya, hadi. Şimdi burada Betsy yazıyor. Uuu, açıldı. Arkasında bir şey var. Şöyle arkadaşlar kaykayımız. Kapattım mı?